Yine güzel bir bölümü geride bıraktık. Nazike'nin miras sahneleri, sorgu sahneleri ve Gülo'nun Paris'e gitme sahneleri çok güzeldi. Geçtiğimiz bölümde Tunç, Gülo'ya Paris'e gelemeyeceğini söyledi ve ayrılma kararı almışlardı. Nazike, bir daire aldı ve kalan mirası vakıfa bağışlamak için Pelin'le anlaştı. Umarım yeni bölümde farklı konular işlenir. Yoksa reytingler gitgide düşer. Zeki ve Fiko bu bölümde de ayrılmadı. Ama her an ikisinden birisi dizimizden ayrılabilir. Reyting sonuçlarını sabah sizlere paylaşırım. Dizimizin yeni bölümünde ekibimiz heyecan dolu yeni aksiyonlara imza atacaktır. Umuyorum ki bol aksiyonlu ve heyecanı yüksek bir bölüm olacaktır. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi de belirtin.